Merhaba, bugün Lost Ark neden kötü bir oyun? Size bundan bahsedeceğim. Aslında bir anket yaptık. Bizim topluluk sekmesinde görebilirsiniz. 3 tane oyun yazmıştım. World of Warcraft, Final Fantasy 14 ve Lost Ark. Benim videoyu çektiğim saat itibariyle 425 oy sonucunda Lost Ark seçildi. O yüzden de bugün Lost Ark'ın en kötü özelliklerinden bahsedeceğiz. Hiç iyi özelliğinden bahsetmeyeceğim bu videoda. O yüzden Lost Ark'ı seviyorsanız izlemeyebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Buradaki listeye göre önce Lost Ark seçildiği için Lost Ark yapacağım. Daha sonrasında World of Warcraft, en sonunda Final Fantasy 14 sıralamaya göre videolar gelecek. Onu da belirteyim. Bugün Lost Ark'ın en kötü özelliklerinden konuşacağız. Öncelikle şunu belirteyim. Ben oyunu 1600 saat, yani yaklaşık bir sene oynadım. Ocak ayında çıkmıştı oyun. Ocağa kadar oynadım yani. Yaklaşık işte 15 gündür falan oynamıyorum. Onu belirteyim. Bu bir seneden, yani Ocak 2023'ten sonra oyunun getireceği güncellemeler vesaire olabilir. Bundan sonra Amazon oyuna getireceği her içeriğin oyuncu tutmak amacıyla olduğunu söyleyebilirim. Örnek vereyim, oyunda piyon çok önemli bir şey. Takı vesaire almak için gerekiyor. Bunun gereksinimini birazcık azaltacaklar gibi. Ve şunu da söyleyeyim, Lost Ark bence bir 5-6 aya komple bitecek. Çok az bir oyuncusu kalacak ve o oyuncularla devam etmeleri gerekecek. Belki de bir süre sonra oyunu kapatacak Amazon Games. Neyse, açılış için çok fazla konuştuk. Şimdi oyunun kötü taraflarından bahsedelim. Ben oyunu bir senedir oynuyorum dediğim gibi. Bir tane 1530 karakterim var. Birkaç tane de 1460, 75, 90 vesaire karakterim var. Peki diyebilirsiniz bir senede para harcadım mı? Oyuna para harcamadım. Tamamen bedava oynadım. Tamamen emekle buralara gelmeye çalıştım. Bir senede nasıl oluyor da bir tane 1530 üstü karakterim var? Nedeni şu: oyunun RNG, RNG sistemi. Yani bu oyun RNG sistemi master derecesinde. Yani diğer hiçbir oyunda olmayan bir RNG sistemine sahip. Çünkü affedersiniz ota boka bile RNG sistemi koymuşlar. Yani şans. Örnek vereyim, işte Adventure Book kasıyorsunuz. Macera kitabında bir tane ada kalbi düşüreceksiniz veyahut da ne bileyim bir tane masterpiece kaldı, onu düşüreceksiniz. Yani aylarca uğraşıyorsunuz, düşmüyor. Veyahut da karakter için engraving kitapları okumanız gerekiyor. 100 tane engraving kitabı düşse Legendary, yani sarı olanlardan, içlerinden sadece bir tanesi işe yarar oluyor. Gerisi saçma sapan işte kitaplar düşüyor gibi. Yani bir sene içerisinde bir tane 1530 karakterimin olmasının nedenlerinden tabii ki bir tanesi ekipman kasmakta da aşırı boktan bir RNG sistemi var.
Kusura bakmayın, biraz argo kullanacağım çünkü hakikaten oyun insanı deli edecek derecede bir RNG sistemi barındırıyor. Burada anlatacağım şeylerin hepsi de aslında birbiriyle bağlantılı. Örnek vereyim, oyunun RNG sisteminin çok kazık olmasından dolayı alt sınıf kasma zorunluluğu doğuyor. Eğer alt sınıf kasmak istemiyorsanız oyunun pay to win kısmına veyahut da pay to progress kısmına yöneliyorsunuz. Yani bu oyun pay to win, hatta pay to ile başlayan ne varsa bu oyunda var. Yani pay to progress, pay to win, pay to çikilop deyin, hiç fark etmez. Bu oyunda o da var. Dediğim gibi hepsi birbiriyle aslında bağlantılı. Yani RNG sistemi olduğu için gidiyorsun alt karakter kasmak zorundasın. Alt karakter kasmam ben diyorsan gidiyorsun gold satın alıyorsun. Gold satın almam ben diyorsan işte içeriklere haftalık giriş sınırı olduğu için alt karakter kasman gerekiyor. Yani her şey birbiriyle bağlantılı oyunda. Yani bu anlatacağım şeylerin neredeyse hepsi birbiriyle bağlantılı. Neyse, bundan videonun sonuna doğru bahsederim. Tekrardan RNG'ye dönelim. Yani bu oyundaki şans sistemi benim hiçbir oyunda görmediğim bir şans sistemi. Diğer oyunlarda RNG sistemi diğer oyuncularla sizin aranızda da olur. Ama bu oyunda tamamen sizinle oyun arasında bir RNG sistemi var. Ya ne demek istiyorum? Ya oyun diyor ki karakteri ben sana kastırmam kardeşim. Öyle bir ayda işte 1500 üstüne çıkacaksın. Yok öyle bir şey. Ya istiyorsan git para harca, gold satın al. Bu da neye neden oluyor? İşte oyunu botlar sarıyor. Botlar gold kasıyor. Gold satışı oluyor. Bilmem ne bilmem ne yani. İnsanlar pay to win'e yöneliyor falan filan. Biliyorsunuz zaten oyun açıldı açılalı Amazon botlarla uğraşıyor fakat hala çözemedi. Hala oyunda botlar var ve var olmaya da devam edecek. Bu da oyunu bitirecek. Yani Avrupa için konuşuyorum. Oyunu bitirecek yegane şeylerden bir tanesi. RNG sistemi sadece ekipman kasmakta mı var? Hayır. Dediğim gibi engraving sistemi için, kitap düşürmek için, tripod sistemi için RNG sistemi var ki onu değiştirdiler ama bence daha rezalet oldu. Eskiden daha iyiydi. Yeni içerikler geliyor, güya size takı atıyor böyle bir sürü fakat içerisinde hiçbir halta yarayan bir şey çıkmıyor. Yani 1000 tane takı düşürseniz belki bir tanesi bir işe yarıyor. Bu da çok rezil bir şey. Zaten oyunda RNG sistemini köklemek için o kadar çok gereksiz engraving, işte stat vesaire koymuşlar ki bir tane takı düşüyor mesela, statlarının tutması lazım. Statlar tuttu. Engraving özelliklerinin tutması lazım. Yani 3-4 faktörün aynı anda bir tane takıda buluşması gerekiyor. O da zaten yüzde belki 0.00000 falan bir şansla size geliyor. Bu da ne oluyor? İşte düşüren adam birden zengin oluyor. Yani koyuyor takıyı 200K'ya, 300K'ya, 500K'ya, saçma sapan rakamlara. Aynı zamanda işte oyundaki engraving kitaplarının pahalı olmasının nedeni de bu. Çünkü düşmüyor. Hiç kimsenin kullanmayacağı engravingleri oyuna niye eklersin? Yine söylüyorum işte RNG sistemini köklemek için. Oyunda biliyorsunuz gemler düşüyor. Gemlerin sizin skilllerinize uyması lazım. Gidiyorsunuz onun için bir RNG, ekstra bir RNG sistemi var. Yani defalarca basıyorsunuz, defalarca aynı skill'ler geliyor. İstediğiniz skill bir türlü gelmiyor.
Böyle bir RNG sistemi var. Oyunda biliyorsunuz bir kart sistemi var fakat onda da RNG sistemi var. Çünkü kart sandığı satın alsanız bile içerisinden istediğiniz kartlar düşmüyor. Burada da bir sürü gereksiz kart eklemişler ki iyice RNG'yi kökleyelim diye. Yani açıkçası oyunun RNG sistemi bence en rezalet olduğu sistemlerden bir tanesi. Çünkü RNG sistemi oyunun her şeyini köklüyor. Bir diğer konu Ability Stone'lar. Yani Ability Stone'ları 9'a 7 basmak ölüm. Yani bildiğiniz ölüm. Ve hem pahalılar hem piyon istiyorlar. Yani öyle işte alayım 100 tane de arda arda basayım gibi bir şey yapamıyorsunuz. Eğer para harcarsanız ayrı tabii. Gold harcarsanız oyunun pay to win kısmından faydalanırsanız ayrı bir durum. Ancak normal oynayan bir oyuncu için yani 9'a 7 basmak mucize. Ben bir tane karakterime basabildim ama sadece bir tane karakterime basabildim. Ana karakterime hala basamamıştım. Yani işte bir tane Gunslinger'ım vardı. Ona bir 9'a 7 taş basabildim. O da işte şans eseri. Oyunla alakalı RNG sisteminin hepsini zaten anlatmaya kalksam inanın bana sırf video bununla alakalı olur. O yüzden benim en çok dikkatimi çekenleri, en çok sıkıntı çektiklerimi size dile getirdim. Siz de videonun altına yazın. İlla ki siz de sıkıntılar çekmişsinizdir. İkinci olarak oyunun alt sınıf kasma zorunluluğu. Yani ben 6 taneye kadar kasabildim. Daha sonrasında bunu 4'e, 3'e, 2'ye falan indirdim. Çünkü artık sıkıcı olmaya başlamıştı oyun. Ancak bunu işte 16 karakter kasılabiliyor sanırım şu anda. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. 16 tane bile kasan var. Yani gidin bakın internette araştırın. Ya 1490 üstü 16 karakteri falan olanlar var. Tabii ki bunu bileğinin hakkıyla yapmak imkansız. Oyunda alt sınıf kasma zorunluluğu dediğim gibi RNG sisteminden kaynaklı. Aynı zamanda oyundaki içeriklerin haftalık tek bir kez yapılabilmesinden kaynaklı. O yüzden de toplayabileceğiniz gold sayısı miktarı oldukça az oluyor. O yüzden alt karakter kasıp işte belli bir seviyeye getirip o seviyeden sonra örnek vereyim 6 kere Brelshazza'ya girip oradan mümkün olduğu kadar daha fazla altın elde etme istiyorsunuz. O altını da yine götürüyorsunuz, oyunun RNG sistemine yatırıyorsunuz. Böyle bir sistem olduğu için oyunda alt sınıf kasmanız gerekiyor. Üçüncü olarak oyunun toksik topluluğu. Oyundaki gear skorlar yükseldikçe artık oyuncuların egoları tavan yaptı. Örnek vereyim, geçen Brelshazza'ya girdik. Bir tane eleman normalde yapılması gereken bir mekanik vardı fakat yapamadılar. Ve time stop basması gerekiyordu, basmadı. Daha sonrasında bize yarım saat metin yazdı. Yani yok işte biz daha önce bunu kaç kere yaptık, hiç time stop kullanmadım, kullanmam falan filan bir sürü geyik. Yani bize neyse yani bana ne senin time stop kullanıp kullanmamandan yani defol git. Yani bunun gibi o kadar çok şey yaşıyorsunuz ki artık oyunda. Böyle incik boncuk şeylerde işte yok time stop basmam ben. Vay mallar şu basit mekaniği yapamadınız. Yok bilmem ne. Orada o geri zekalı time stop bassa aynı gate'i yarım saat bir daha uğraşmayacağız. Orada time stop bassa raid bitecek. Herkes mutlu mesut ayrılacak. Ama Allah'ın geri zekalısı time stop basmadığı için tekrardan çıktık. Lobiyi dağıttık. Tekrardan parti kurduk. Tekrardan girdik. Tekrardan millete aynı şeyleri anlattık. Yok sen şurada dur, sen burada dur. İşte sen şunu yap, sen bunu yap. 10 dakikalık şey 1 saat oldu. Oyunun bu toksik oyuncu topluluğu, yemin ediyorum, oyunda 10 dakikalık şeyi 1,5 saatte yapmanıza neden oluyor. Bu da insanı aşırı derecede yoruyor. Bu sadece Türk oyuncusundan bahsetmiyorum bu arada. Yani bu geçenki gerizekalı dediğim de Türk değildi. Ama Türk oyuncusu da denk geliyor mesela. Geçen mesela Valtan'a girdik. Orb toplayacağız. Bir tane Türk. Paladin. Birinci sıraya geçti. Adamı anlatmaya çalışıyoruz. Yani sende şey yok, stagger yok. Git başka yerde dur. Yok, anlatamadık. Boş yere tekrardan dağıttık grubu. Tekrardan kurduk falan. Dördüncü olarak oyunun pay to win olması. Valla kusura bakmayın, pay to win değil demeyin. Pay to progress de var bu oyunda. Pay to win de var. Hatta pay to ile başlayan ne varsa bu oyunda var. Hatta bu oyunda öyle bir sistem var ki önce para yatır, yani karakter kas ve onlarla daha sonra işte içeriklere girerek gold topla ve onları git sat gibi bir model bile yapılabiliyor bu oyunda. Bayağı ticarete dökülebiliyor yani oyun. O yüzden hiç pay to win değil falan demeyin. Ben oyunu 1600 saat oynadım. Bir tane 1530 karakterim varken eğer bir adam gelip daha yeni karakter gelmiş ikinci gün 1570 üstü yapıyorsa bu oyun pay to win'dir. Ha, bizi etkilemiyor pay to win olması diyebilirsiniz. Ben de bir dönem bunu diyordum açıkçası. O zamanlar etkilemiyordu ama şu an etkiliyor. Çünkü alt karakter kastığınızda eğer sizi partiye almıyorlarsa gear score'unuz yetmesine rağmen işte bunun nedenidir. Oyunun pay to win olmasının nedenidir bu. Bir MMORPG'de eğer içerik varsa işte raid, zindan, ne bileyim ne derseniz artık sınır ekleyemezsiniz. Ben istediğim kadar o içeriklere girerim. İstediğim kadar kasmam gereken bir şey varsa kasarım veyahut da düşürmem gereken bir şey varsa düşürmeye çalışırım. RNG'yi burada koyarsın. Örnek veriyorum, bir raid'den iyi bir gear, ekipman düşecekse ve bunun oranı diyelim ki %5 ise ben orayı farmlarım abi. RNG'yi böyle koyarsın, buna okeyim. Çünkü MMORPG'lerde zaten mantık böyle. Hatta RPG'de mantık böyledir. Farmlarsın ve bir şey düştüğünde senindir ve artık mutlu olursun. O yüzden de içerikleri sınırlamazsın ve ben istediğim kadar o içeriğe girip o ekipmanı veyahut da neyse oradan düşen şey onu farmlarım. Onu elde ettiğimde de bu bana bir haz verir. Ancak Lost Ark'ta maalesef her hafta yapacağınız şeyleri bir kere yapabiliyorsunuz. Hatta lejyonları sadece 3 tane lejyon yapabilme şansınız var. Şimdi Akkan'da gelirse 5 tane lejyon olacak, sadece 3 tanesini yapabileceksiniz. Böyle bir saçmalık olamaz ama Lost Ark'ta oluyor. Çünkü Lost Ark'ta Legion raid'leri gold veriyor, yani altın veriyor. Bunu önlemek için, yani altını çok fazla kasmasınlar, İşte millet başkalarını taşıyarak para elde etmesin diye böyle bir sınır koymuşlar. Ama bundan bana ne? Yani sen kendi koyduğun sistemin esiri ediyorsun beni. Böyle bir sistem koyma, bunu veyahut da daha mantıklı bir hale getir. Örnek veriyorum, ilk girdiğimde gold versin, daha sonrasında vermesin. Ama ekipman alabileceğim materyali bana versin gibi bir sistem yap, beni esir etme. Ya bu sistemin esiri etme beni.
Oyuncuların bir şekilde önünü kesmeleri gerekiyor ama kesebiliyorlar mı? Senin benim kesiyorlar. Ama oyunda hala bot var, hala gold satılıyor. Bunların önünü bir türlü kesemiyorlar. Affedersin, koyduğum bir tane saçma gold sistemi yüzünden ben niye içeriklere giremeyeyim ya? Bu da benim Lost Ark'la alakalı en sinir bozucu bulduğum şeylerden bir tanesi. Bunun en boktan özelliklerinden birini söyleyeyim size. Olay gold da değil. Örnek veriyorum, bir klanınız var ya. Bu oyunda klanın ne anlamı var ki? Klanda 8 kişi haftalık, örnek veriyorum, Brelshazza'ya girdi, bitirdi. Diğer 8 kişi ne olacak klandaki? İlla onlar da kendi aralarında bir grup kurmak zorunda değiller. Örnek veriyorum, o ilk 8 kişiden en iyi bilen 7 kişiyi daha alır yanına, girer, anlatır ve yapar. Böyledir ya, MMO'nun mantığı budur. Yoksa guild kurmanın anlamı ne? Ya bu bayağı şey, hani gruplaşma gibi oluyor. İşte 8 kişi gitsin onu yapsın, 8 kişi gitsin bunu yapsın. İşte ana karakterler böyle toplansın, alt karakterler böyle toplansın. Ve bu da şey oluyor işte, gruplaşma oluyor ve başkalarının sizin içinize, yani sizin ekibinize dahil olmaması için en büyük nedenlerden biri oluyor. Multiplayer yap o zaman, 8 kişi girelim her şeye, yapalım, bitsin gitsin ya. Bu kadar saçma bir sistem yani. Bir diğer konu. Oyunda maalesef 1370 gear score'a kadar yapacak hiçbir şey yok. Yani sizi tatmin edecek, girdiğinizde böyle oh be diyeceğiniz hiçbir şey yok. Yani Guardian Raid'ler falan var, hiçbiri hiçbir işe yaramıyor. Yani giriyorsun çıkıyorsun yani 2 dakikada, 3 dakikada, bilemedim 5 dakikada biten içerikler. Hiçbir zorluğu olmayan içerikler. Chaos Dungeon'a giriyorsun. Hiçbir yani düşürdüğü materyaller dışında, ki RNG sistemi bok gibi olduğu için hiçbir işe yaramıyor. Onun dışında bir şey yok lan. Yani oyunda zevk alabileceğin bir şey yok. Evet, eventlar var. Giriyorsun bitti. Yani 1370'e kadar. Bir işte Argos'a giriyorsun 1370 olduğunda. O da ilk kapıya giriyordun. Şimdi yeni şey getirdiler. Yama. Yani 1370 olsan da 3. kapıda öyle tek yemiyorsun artık. Öyle bir sistem getirdiler. Ama Argos'ta baktığında yine haftada bir kere girdiğim bir içerik. Çok mu tatmin edici bir içerik? Hayır. Yani 3-5 tane onda da mekanik var. Yaptım mı bitti. Hakikaten oyunu tatmin edecek Legion Raid'leri dışında içerik yok. Legion Raid'i de zaten 1415'te başlıyor. O da Valtan. Valtan'ın normali. Tamam, ilk belki biraz zorlanırsın. Ama ondan sonra zorlanmıyorsun yani. Herhangi bir zorluğu yok. İşte Brelshaza geldi. Ben 5 ile 6'yı yapmadım. 4 kapıyı da yaptım. Zevkli miydi? Zevkliydi. Ancak dedim ki toksik kitledir. Gir çık uğraştır vesaire beni baydı abi. Yani bununla mı uğraşacağım ben ya? Ya bir tane kapı yapacağım diye ben 1,5 saat uğraşmak zorunda mıyım yani? 1,5 saatin uğraşmamın şeyi de içeriğin zorluğu değil. Gir, birisi yapamadı mı? Toksik mi çıktı? Çık. Tekrar parti kur, tekrar gir, bir daha anlat millete ne yapacağını. Bir daha yapamadım, bir daha çık, gir, çık, gir, bekle bilmem ne. Hakikaten artık bunaltıcı bir hale geldi. Çünkü insanlar artık şey istiyor, böyle 1575 partiler olsun da gireyim 5 dakikada bitsin. Oyunun bir süre PvP'sini yaptım. Zevkli PvP'si var ama genel olarak baktığınızda komboya dayalı bir PvP sistemi var. Yani komboya dayalı derken bir kere komboyu yakalıyorsunuz, öldürene kadar skill'leri basıyorsunuz ve bitiyor. Böyle bir sistem var. Bir diğer konu da kaçınma ve işte yerden kalkmayı da bir kere kullandıktan sonra zaten rakip üstüne çullanıyorsunuz ve bitiyor. Yani birazcık böyle şey, mobamsı bir tadı var. PvP sisteminin şimdi evet yeni harita gelecek. 48'e 48 falan dövüşeceksiniz ama emin olun orada da çok zevk almayacaksınız.
Çünkü genellikle tek yiyorsunuz. Tek yiyebildiğiniz bir MMO benim için sıfırdır. Onu söyleyeyim. Çünkü PvP dediğinizde skill'lerin bir amacı vardır. Yani skill'e bastığında işte immunity alırsın, ne bileyim, örnek WoW'dan örnek vereyim işte. Fear atarsın, rakip gider bir tane mob ona vurur. Veyahut da uçurumun kenarındadır, uçurumdan aşağı düşer falan, böyle bir şeyleri karma edersin ve kullanırsın. Yani mantığını kullanırsın. Yani PvP sistemi eğer zevkli görünüyor. İçine girdiğinizde zevkli ama genel olarak baktığınızda öyle çok da zevkli olmayan bir PvP sistemi var. Ve içerik olarak da az. Şunu belirtmek istiyorum. Bu oyun Koreliler için yapılmış bir oyun. Onlar için sıkıntı değil. Benim bu anlattığım hiçbir şey Kore'de sıkıntı değil, emin olun. Çünkü adamlar buna alışık zaten. Bundan önce oynadığı oyunlarda da bu sistemler olduğu için buna alışık oldukları için onlara koymuyor. Ama bu Avrupalı, işte Amerikalı veya bizim gibi Türk oyuncuları için bu sistem kötü bir oyun sistemi. İlla ki atladığım bir şeyler vardır. Sizin de illaki vardır bu oyunla alakalı çektiğiniz sıkıntılar. Videonun altına yorum olarak yazın. Şunu da belirteyim tekrardan, toksik gelip yorumlar yazmayın. Bu videonun zaten başlığı belli. Videoda sadece oyunun kötü taraflarını anlatacağımı dile getirmiştim. Hatta bununla alakalı bir de anket yaptık. Tekrardan dile getireyim. Yani siz seçtiniz. Siz Lost Ark'ı seçtiğiniz için ilk olarak Lost Ark'la alakalı video çekeyim dedim. Oyunun iyi taraflarıyla alakalı video çekmeyeceğim bu arada. Çünkü zaten ezelden beridir Lost Ark'la alakalı konuşuyoruz ama bir de kötü taraflarını konuşmamız gereken bir video vardı. Bundan sonraki video muhtemelen World of Warcraft'la alakalı olacak. Daha sonrasındaki videoda Final Fantasy 14'le alakalı olacak. Evet, izleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.